Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir haftaya başlayacağız ve yeni başlayacağımız haftada da yeni enerjiler var. Yeni enerjilerin içerisinde bize hangi mesajları veriyor, hangi alanlarda, hangi enerjiler bakımından bizi destekliyor bu hafta. Onları da gün gün yine önceki dilimlerde yaptığım gibi size analizlerini yapmaya çalışacağım. Tabii şunu da unutmamak lazım. Bir çatı enerji var. Çatı enerji bu kimi zaman yılın, kimi zaman ayın, kimi zaman da haftanın enerjisi genelde bütün zamanlara sirayet edebiliyor. Yani geçenlerde 2023 yılının aslında bollaştırma enerjisi olduğunu söylemiştim. Ki bu her şeyi bollaştırabileceğini söylemiştim. Olumsuzlukları da, olumlulukları da. Geçen haftayla ilgili genelde bir takım değerlerde artışlar olacağını, onların bollaşacağını, çünkü yüksek bolluk enerjisi, bollaştırma enerjisi olduğunu rakamlardan tespit etmiştim. Nitekim borsa da çok yükselmiş. Borsa 100 endeksi ve altın da değer kazandı. Dolar, euro da arttı. Tabii dünya çapında buna baktığınız zaman dolar ve euronun artışı çok global bir şey değil. O bizimle ilgili, bizim ülkemizle ilgili bir şey ve bu enerji sadece bizim ülkemizle ilgili değil. Dünyanın bugünkü enerjisiyle ilgili. Bugünün rakamlarıyla, yani veyahut da analizini yaptığım haftanın rakamlarıyla alakalı. Dolayısıyla hani borsanın yükselmesi bir bollaşma olabilir. Değersel artışlar, elinizdeki metaların değersel artışları. Mesela döviz artınca aslında değerini korumuş oluyorsunuz. Elinizde TL olarak karşılığı varsa. Onun haricinde bir bollaşmayı çok saymamak lazım. Ama borsanın artması demek ya da sizin mal varlıklarınızın yükselmesi, bu tabii bir bollaşma enerjisini de beraberinde getiriyor. Bu haftaya da bakacak olursak ayın 10'unda pazartesi günü <clears throat> başlayacak olan bir enerjiye bakalım. <clears throat> Pardon, pazartesi günü aslında bize her elimizi attığımız işi yapabilme konusunda bizi destekleyen bir enerjisi var pazartesi gününün. Bu arada bundan evvel şeyi söyleyeyim tabii. Buraya kadar dinlediyseniz eğer yine altına yorum yaparsanız doğum tarihinizi yine size minik analizler hediye ederim. Birkaç kişiye edelim, onu da baştan da söylemiş olayım. Instagram sayfamızı da takip edin. Astro Numeroloji Kehanetleri diye bir sayfa var. Dolayısıyla bunun bir de YouTube'da karşılığı var. Astro Numeroloji Kehanetleri diye. İkisini de takibi alırsanız çok sevinirim.
Ayın 10'unu anlatıyordum. Ayın 10'unda dediğim gibi ne yaparsanız yapın destekleyen bir enerji var sizi. Bu destekleyen enerji aslında birazcık odağınızı da dağıtabilir. Yani siz eğer her şeyi yapmak istiyorsanız hiçbir şeyi düzgün yapamayabilirsiniz. O yüzden mümkünse bir veya iki konuya odaklanmanızda fayda var. Ne kadar çok dikkatinizi dağıtırsanız o kadar çok tek bir konudan gelecek olan başarıyı elde etme imkanından yoksun kalabilme potansiyeliniz var. Birazcık böyle cömertlik enerjisiyle sizi desteklemiyor o gün. İlaveten de harekete geçme enerjiniz biraz o gün düşük olabilir. Yani günden kaynaklı harekete geçme enerjisi düşük olabilir. Orada da sizin self disiplinle kendinizi motive etmenizde fayda olacaktır. Gelelim ayın 11'ine. 11-7 tarihi. 11-7 tarihi özünde bize aslında yüksek odaklanma sunuyor. Yüksek odaklanmayla yüksek sunum kabiliyeti getiriyor bize. Yani sunumda çok yetenekli olabiliriz o gün. Çok başarılı olabiliriz. Sunum yapacaksanız o günü seçmenizde fayda var. Gün sizi destekliyor çünkü. Günün enerjisinin içerisinde eğer sanatsal alanlarda faaliyet gösteriyorsanız gün sizin motivasyonunuzu arttırıcı bir etki yapıyor. Yani sanattan kastım aslında tam sanat olarak düşünmeyelim. Yaratıcılıkla ilgili bir iş yapıyorsanız, örneğin bir şey tasarlıyorsanız, resim yapıyorsanız da buna dahildir. Kitap yazıyorsanız buna dahildir. Bu konularda sizi destekleyen bir enerjisi var günün. Yine harekete geçme enerjisi biraz zayıf. Günün sizi harekete geçirmek için çok fazla enerji vermiyor. Biraz dinleme ve gözlem yapma yeteneği düşük bugün de. Onları birazcık kendiniz motive ederek kendinizi arttırabilirsiniz. Bugün bir şeye başlamak, yani o işi kurgulamak için doğru bir gün olmayabilir. Bir de yani uzun vadeli planla bir şey yapacaksanız eğer bugün o iş için doğru bir gün olmayabilir. Strateji belirleyebilirsiniz ama kurmakla ilgili başlangıç bugüne iyi bir başlangıç vermeyebilir. İlaveten yine bollaştırıcı bir gün, elinizdeki materyalin değerini arttırıcı bir gün, böyle bir avantajınız olabilir. Bunun da dışında başka faydaları var günün size getirdiği. Bir bilgelik katkısı sağlayabiliyor. Meselelere biraz daha olgun bakış açısı getirebilir. 11-7 tarihi. 12-7 tarihi ise bize tam manasıyla hadi kalk harekete geç, organizasyon yap, disiplinli ol, el becerilerini kullan diyor. Yani böyle bir katkısı var. 12-7 tarihinin, 12 Temmuz tarihinin. Yine bugün de dinleme ve gözlem yapma konusunda gün bizi desteklemiyor. Buralarda biraz eksik olma potansiyelimiz var.
Yani hem bunlarda bir eksiyiz fakat bir taraftan da harekete geçmek istiyoruz. Dinleyip gözlem yapma konusunda bugün kendimizi 12.7 tarihinde kendimizi biraz zorlamamızda fayda var. Fakat gün bize öyle bir enerji veriyor ki bu yüksek Merkür zekasıyla ilgili. Yani siz o kadar keskin bir zekaya sahip olacaksınız ki 12.7 tarihinde gün bu bakımdan sizi destekliyor tabii ki. O keskin zekayla başkalarını kelimelerle alt etmek vardır ya hani, o keskin zekayı bugün kullanabilirsiniz. Bir şey satacaksanız veyahut da bir müzakere yapacaksanız bugün iyi bir gün olabilir. Çünkü olayın her iki tarafını da doğru görme yeteneği getiren bir gün size. Onun dışında bir şeyi lead ediyorsanız, liderlik yapıyorsanız güzel bir gün. Demin de dediğim gibi harekete geçmek için yüksek enerji veriyor size. Bu biraz öfke de verebilir. Aman birazcık kendinizi dizginleyin. İlaveten bugün de, yani bugün dediğim 12.7 tarihi de bir bolluk enerjisi sunuyor tekrar. 13.7'ye bakacak olursak 13.7'de de sizi bilgelik olarak destekleyen bir gün var. Yani bilgelik olarak bir destekliyor. İlaveten çoklu yetenekle ilgili size bir katkı sağlıyor. 13.7 tarihi. Yani 13.7 tarihinde de neye elinizi atsanız aslında başaracaksınız, böyle yapabilirsiniz. Öyle bir enerji veriyor size. Bugünün de yine harekete geçme enerjisi düşük. Bakın birkaç gün bu hafta içinde hep harekete geçme enerjisi düşük. Yani ilk başta söylediğim gibi bize temel çatıda hafta bazı şeyleri verebiliyor. Mesela geçen hafta full bollaştırma enerjisi vardı. Bu hafta full harekete geçme enerjisi düşük gibi gözüküyor. Çoğunlukla tabii ki. Birçok gün bakıyoruz harekete geçme enerjisi yok. Bir tek 12.7 hariç. İlaveten bugün böyle sunumla ilgili vesaireyle ilgili bir iş yapacaksanız çok sizi desteklemiyor. Bugün tekrar bir şey, uzun vadeli bir şey planlayacak ve inşa edecekseniz çok onun için başlamak için tekrar uygun bir gün değil. Demin de dediğim gibi hani bazı şeyleri veriyor, bazı şeyleri vermiyor ama 13.7 tarihinde iyi dinleyici ve iyi gözlem yapıcı olabiliyorsunuz. Yani bunları değerlendirebilirsiniz. Bu konularda bir işiniz varsa 13.7'yi kullanabilirsiniz. 13.7 bu konuda size destek sağlayacaktır. Ben de böyle küçük notlarıma bakıyorum. Yaşlı dedeler gibi sayfaları <laughs> çevirmek suretiyle.
Bir gelelim 14-7 tarihine. 14-7 aslında az bulunur günlerden bir tanesi. Enerjisi mükemmel. Mesela satış ile ilgili bir iş yapıyorsanız 14-7'de büyüleyici bir dilbazlığa, dil becerisine sahip olabilirsiniz. Çok etkileyici bir hitabet yeteneği gün bakımından sizi destekleyen bir enerjiyi gün size sunuyor olabilir. Tabii bugün de çok cömertlik, gün size böyle hiç beklemediğiniz bir şey sunmayacak. Bunun için sizin harekete geçip onu elde etmeniz, almanız gerekecek. Yani öyle havadan bir şey gelsin, bana biri cömertlik yapsın, versin, bugün yok. Bugün yine yani 14-7 tarihi için konuşuyorum bugün diye. Bugün yine birazcık dinleme ve gözlem yapma konusunda yetersizlik söz konusu. Onu birazcık arttırmanız lazım. Bu dilbazlığı, bu satış, mükemmel satışçı yeteneğinizi destekleyebilmek için biraz dinlemek ve gözlem yapmak konusuna hassasiyet gösterin diye uyarmakta fayda var. İyi bir liderlik var günde, iyi bir stratejistlik var, iyi strateji planlaması yapabilirsiniz. Yani yine böyle bir analitik zeka ile ilgili bir takım destekler var size. Sofistike ve tutkulu işler yapabilirsiniz. Yani tutkuyla ilgili bir şey yapabilirsiniz. İlaveten yine bollaştırma enerjisi mevcut. Gelelim 15-7 tarihine. 15-7'nin tarihinin içinde de yine sizi yaratıcılık yetenekleri bakımından destekleyen bir gün 15-7. Yani o günde ne yapıyorsanız, tasarım veyahut da buna benzer bir şey üretmeniz gerekiyorsa, fikir, bilgi, yazı, resim, başka alanlarda herhangi bir şey üretmeniz gerekiyorsa sizi çok destekleyen bir gündesiniz. Mükemmel bir denge var günde yine sizi destekleyen. Yine özünde günün sizi harekete geçiren enerjiler var. Fakat buna tabii dikkat etmek lazım. Bu birazcık öfke de getirebilir. Harekete geçme enerjisi aslında birazcık öfke de bir harekete geçiren enerjidir ya. Biraz böyle bakarsak onu da öyle analiz edebiliriz. Yani gene dinlemek ve gözlem yapmak biraz düşük. Dediğim gibi bir şey inşa etmek bu hafta aslında çok uygun bir hafta değilmiş bütünüyle baktığımız zaman. Gene bu hafta size bedavadan bir şey vermeyecek gibi gözüküyor. Çünkü cömertlik enerjisi yok. Koruma kollama enerjisi yok. Ne yaparsanız kendinize yapacaksınız. Fakat çok önemli bir liderlik yeteneği veriyor bu hafta size. Gene muazzam bir bollaştırma enerjisi var. Strateji için uygun bir gün. Ayın 16'sı ile ilgili söylüyorum bunları. Dolayısıyla da Pardon, ikisini karıştırmış olabilirim vallahi. <laughs> Sonradan bakacağım. Artık <laughs> kısmet diyelim. Yine bolluk bakımından da geçen haftanın etkilerini bu haftaya sürdüren bir enerjisi var. Dinlenin 16'sında ve 15'inde enerjinizi toplayın. Çünkü yeni haftaya başlamak için, bir sonraki haftaya başlamak için bunlara ihtiyacınız olacak. Temel olarak bu haftada böyle geçecek sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Altına yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.